23 Eylül 2025. Bugün en çok alan iki tane aracı kurumumuza baktığımız zaman Yapı Kredi ve Tera Holding ön plana çıkıyor arkadaşlar. Net alımda ilk iki firma aracı kurum olarak. Şimdi ilk önce Yapı Kredi bugün neler almış? Kardemir D'den 117 milyonluk net alım yapmış. Akbank'tan 112 milyonluk, Sahol, Aselsan, Astor, Koç Holding, Emlak Konut, Yapı Kredi, Vişne Madencilik ve Froto sırasıyla en çok aldıkları iken net satımı arkadaşlar bakın Ereğli'den 248 milyon ki bugünün flash hissesi, onu da söyleyeyim. Tera'dan 28.9 milyonluk net satış, DAP Gayrimenkul'den 26 milyon, Altın Sertifikası'ndan 25 milyon, Sasa'dan 20 milyon, Galatasaray Güler Makine, İz Enerji ve Türk Hava Yolları ve CVKM'de sırasıyla en çok sattıkları arkadaşlar. Yapı Kredi dediğim gibi aldıkları bunlar arkadaşlar. Peki satım kısmına baktığımda, daha satım demeyelim. Yine alım kısmında ikinci aracı kurum Tera arkadaşlar. Toplam alış hacmi 2.2 milyarlık ama neler almış? Bir defa Tera Yatırım kendi hissesini almış. Tera 379 milyonluk net bir alım. Destek Kredi Faktörü'nden 182 milyon, DAP Gayrimenkul'den 119 milyon, Koç Holding'den 115 milyon, Euroyen'den de 110 milyonluk net alım yaparken Turkcell, Tehol, Trabzonspor, Batıçim ve Tukaş'ta sırasıyla bunları takip ediyor. Satım kısmına baktığımız zaman da Pegasus arkadaşlar 123 milyonlukla ilk sırada, Sahol ikinci sırada 101 milyonla, Akbank, Işıklar Plastik, İş CTR, Sasa, Şişek, Grand Türk Holding, TSKB ve Petkim'de en çok sattıkları hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bankof'u da biraz sonra paylaşacağım. Net satım yönünden ne durumda, ne değildir ne değildir. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.